Dostlar, değerli dostlar, bugün 29 Ağustos 2020 günlerden cumartesi günü yine yayla yollarındayız. Biliyorsunuz bir gün yayla bir gün deniz programımız oluyor sürekli. Haftanın belli günleri sürekli doğal ve turistik yerleri gezmeye devam ediyoruz. Tabii Düzce Gezi Rehberi bir çıktı. Çok da iyi ses getirdi. Düzce ve çevresini tüm sevenlerimize, dostlarımıza ve gelen misafirlere tanıtmak vesile oldu. Şimdi güzel bir haber daha vereyim dostlarımıza. Düzce Gezi Rehberi 2'ye de başladık. Elhamdülillah 2 sene içerisinde onu da bitireceğiz. Düzcelilerin ve Düzce dışından gelen misafirlerin ve turist rehberi dostlarımızla bu güzel eseri paylaşacağız. Tüm konuklarımızla, misafirlerimizle, Düzcelilerle. Peki bugün ne yaptık? Bugün Gölyaka, Göl Ormanı tarafından yola çıktık. Güzergahımızda önce Toptepe'ye çıktık sevgili konuklar, sevgili misafirler. Toptepe Panorama'da Efteni Gölü'nü şöyle güzelce tepeden izledikten sonra, fotoğrafladıktan sonra yol boyunca dere kıyısının, dere kenarlarında mola verdik. Küçük küçük şelalelerle karşılaştık. Bu güzel şelaleleri hem fotoğrafladık hem de videolarını çektik. Ardından ilk durağımız Pürenli Yaylası'ydı. Pürenli Yaylası'ndaki o güzel gölette mola verdik. Orada bugün biliyorsunuz aşure günü. Çok değerli büyüğümüz, çok değerli Şerafettin amcamız bize aşure ikram etti. Ardından şu anda neredeyiz? Birazdan devam edeceğimiz, göreceğimiz yolda Balıklı Yaylası'na çok yaklaştık. Şu anda 200 metre sonra Balıklı Yaylası'ndayız. Çok güzel bir çeşmenin yanında mola verdik. Çeşme buz gibi, suyu oldukça soğuk, inanılmaz güzel. Şu anda sıcaklık yaylada 29 derece, bilmiyorum aşağıda ne kadar ama su oldukça soğuk, inanılmaz güzel. Şimdi Balıklı'dan önce Pürenli ile Balıklı arasında çok güzel bir noktada çeşme kenarında harika bir kahvaltı yaptık. Şimdi de kahvaltıdan sonra yarım saat yol geldik. Susadık haliyle bu buz gibi sudan şimdi huzurlarınızda içmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli dostlar, gerçekten inanılmaz. Yaylanın buz gibi suyunu özlemiştim. Gerçekten 9-10 tane birbirinden güzel yaylamız var. Hepsi birbirinden güzel. Ve özellikle sıcak havalarda tercihimiz denizin yanında, özellikle Düzce'de yaylaları tercih ediyoruz. Havası gerçekten nefis. Çam ve göknar kokularının arasındasınız. Şu anda da çok güzel esiyor. İşte buz gibi sular çeşmelerden akıyor. Arabamızda yine yoğurdumuz var. Buz gibi suyla ayran yapacağız ve bunun da tadına varacağız. İnşallah sizleri de bu güzel coğrafyada, bu güzel yaylalarda görmek isteriz. Ailenizle, sevdiklerinizle, dostlarınızla çıkın çıkın gelin. Şimdilik iyi günler diliyoruz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.